Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba dostlar. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız diğer bir bölümde buraya ağaç kesmeye geldiğimde videoyu durdurmuştum.
Yani bitirmişti arkadaşlar.
Durdurmuştum derken bitirmiştim.
Hemen sonunda yapıyoruz videoyu. Sığmıyor çünkü 15 dakikayı geçmemesi gerektiği. Benim kılıcımı ver la. Ben odun
Arkadaşlar odun topluyorum. Her zamanki gibi.
İnek keseceğim. Elimle inek keseceğim. Allahu Ekber.
Ve baktı şu an.
Lan ya sen bizim yatağımızı nasıl kirletirsin? Geri zekalı. Hemen biri çıkacak mı acaba? Hemen biri çıkacak mı?
Arkadaşlar önerdiğiniz bir oyun varsa bana önerin, ben sizin için çekerim ve oynarım.
Arkadaşlar onun tablet çok büyük olduğu için ve çok da sağlam bir tablet. Samsung Tab 4 mini değil sakınlıkla. Sakınlıkla diyorum ben.
Arkadaşlar 11 tane odun topladım ve gidiyorum.
Allah Allah, 11 tane ne ki? Ben bir kere 64'lük toplamıştım.
Nereden biliyorum, belki buradan da 64'lük çıkacak.
Lan oğlum.
Hemen topluyorum ya.
Bende de bir tane var. Bir tane yeter.
Bak. Bak 44 tane oldu.
8 tane çubuğumuz var. Tikimiz var. Kanka bu arada sen neredesin?
Yataklar nerede bu arada?
Ben gördüm.
Gel gel, buraya da ev yaptık.
Ya nereye hep yapıyorsun ya?
Şaka şaka, ev yapmıyorum.
Şey lazım bana. O da hadi hadi hadi.
Bende 9 tane var. Ha, ben hatta sana kılıç yaptım. Bir tane kendime yaptım. Bir tane balta yaptım sana. Bir tane kendime yaptım. Bir tane kürek, bir tane kazma.
Hepsini bana da yaptın değil mi?
Aynen.
Ben seni gördüm. Allahu Ekber Isparta. Niye iki tane yapıyorsun mal?
Al, eşyalarını koyuyorum.
Neredesin la? Ha, geçmişim ben seni. Vuracağım vuracağım vuracağım. Vuracağım.
Vurma lan.
Ben de direkt koyacağım. Şu koyacağım. Kazma. Abi hepsinden niye yaptım ki? Demirden yapacaktım.
Demiri nereden bulacağız?
Demir demişim. Taş.
Taşı bulamadık daha. İşte taş bulmak için yaptım ya bunları da.
Aman. Çakmak taşıymış bu la. Niye çakmak taşı? Şurada ileride dağ var. Ben oraya gidiyorum kanka.
Ben olsam gitmezdim. Yeri kazardık.
Belki oradan demir falan da çıkabilir. Çok zengin bir yer. Oha, mağara buldum. Ama şeyimiz yok ya. Neydi adı?
Neyiniz? Aldın mı eşyalarını?
Aldım.
Ben de hemen yanına geliyorum.
Kanka ben yeri kazıyorum.
Yeri mi kazıyorsun? Nerede kazıyorsun?
Bir sürü taş topladım.
Ya neredesin ya? Aa, burada da taş var yerde.
Oha, mağara buldum. Mağara buldum kanka.
Neredesin ya?
Mağara buldum. Kanka ben buraya girmekten korkuyorum.
Bekle ben de geleyim de ikimiz girek.
Hani dağ var ya. Orada bir tane çukur göreceksin. Göle doğru git. Heh, oralarda. Oralardayım ben. Bak gördün.
Tamam gördüm, hemen geliyorum.
Kanka.
Caramiro.
Kömür, kömür, kömür.
Kömür de topla da meşale yapalım 2-3.
Yanına odun da getir.
Götürmedim.
Bertu seni gördüm.
Gördün mü? Diamond.
Ah diamond. Ya abi çekil.
Biz buradan geri nasıl çıkacağız? Onu düşün sen.
Çıkarız. Taş toplarız işte. Hem bende blok var.
Sende blok varsa... Oo, demir.
Abi git ya.
Ben buraya yol yapıyorum. Aa, çakmak çıktı. Çakmak taşı çıktı.
Dolu dolu.
Arkadaşlar bu arada FIFA GTA 5 videoları da çekeceğiz. Bunu bilgisayardan da çekeceğim.
Ya daha bağlayacağım onu. Mal aktaracağım da edeceğim de. Bin saatimi alır o.
Arkadaşlar bu arada
Bende kömür var.
istediğiniz oyunu söyleyin, ben yaparım.
Odun var mı sende odun?
Çalışma masasında vardı, lafımı kesmesen olmuyor mu?
Olmuyor, var mısın?
Bu arada arkadaşlar oyun önerin bana, ben oyun oynamak istiyorum. Çünkü iki deliyim. Çekilir misin?
Yok, çekilmiyorum ya.
Oğlum öleceğim.
Ben de öyle.
Arkadaşlar bu arada buradan çıkmaya çalışıyorum. Çıkamıyoruz. Çıktık o. Bu arada yaz tatilinde daha çok video gelecek. Arada sırada gelecek. Değil, okulumuz olduğu için.
Lan çekil ya.
Sen çekil. Ne yapma, vurma. Vur bir daha, bir daha vur hatta.
Öldü. Sen dedin bana. Bütün eşyalarımı aldım.
Sen bana dediğin için vurdum. Allah Allah.
Burada Allah'tan kılıç ve
Ben getiriyorum senin eşyalarını. Deli.
Oradan ne yapıyorum? Ben olsam öldürdüm senin yerinde olsam.
Niye?
Hem canın fullenir ve açlığın fullenir. Ve arkadaşlar.
Aa, ayçiçeği var burada bir sürü.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şey çekmemi ister misiniz? FIFA 16.
FIFA 16 sana yüklenmez. Yüklenmez. FIFA 16 gerçek FIFA 16 yükleniyor.
Arkadaşlar.
Oğlum malsın niye? Ben seni bulamıyorum. Bulamıyorum seni, bulamıyorum. Gece oluyor. Gece oluyor.
Arkadaşlar şöyle güzel video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Like sayısı.
Ya oğlum güzel video çekiyoruz zaten. Mal.
Ama like sayısını düşürmemeyin ve dikkat edin.
Sanki like attılar da. Kaç dakika oldu sen ona bak.
7 dakika.
Ya oğlum sen neredesin?
Eve doğru geliyorum.
Ben evi unuttum. Evi unuttum evi. Meow, meow.
Ben de evi bulamıyorum. Zaten elimde.
Pis ayağım, pis ayağım, pis ayağım. Arkadaşlar inşallah lag olmaz. Yani şöyle bir lag. Benim bir tane lagda arkadaşlar demir çubuğa dönüşüyordu. Çubuk. Düşünün artık, çubuğa dönüşüyordu demir. Lan buradan itibaren biliyor musun sen?
Ben de kaybettim evi.
Kanka ben buldum, bulacağım da.
Benim pantolonum sende mi?
Hayır. Evet.
Ev oralarda.
Öldün mü? Bir sürü at var burada. Oha creeper.
O zombiler çıkmaya başladı.
Oha. Oha. Creeper'a gel.
Ah zombi.
Boş yere patladı. Boş yere patladı. Boş yere patladı.
Sakın ölme.
Ölmeyeceğim.
Zaten ben ölsem bir şey olmadı. Önemli bir şey yok yanımda.
Oha creeper.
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 Ben öldüm.
Creeper. Creeper.
Ben yattım.
Creeper. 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 Mal creeper. Ben de kömür.
Öldüm.
Hayır. Hayır.
Hey!
Öldüm. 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 Lan sen niye böyle yaptın?
Ya kırma.
Allah Allah, niye böyle yapıyorsun?
O yatakları kırma. Koy yere yerine. Koy yerine.
Niye? Onu bana söyle.
Üf, koy sen. Dursun. Aa, yakında canavarlar var. Uyuyamıyorsun diyor. Eve git canavar.
Git. Ölmüyor da.
Çünkü kılıç almıyor.
Oğlum bana niye taktın ya? Derdin ne kardeşim?
Ben öyle.
Ben de. Arkadaşlar sabah oldu. Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar like.
Ya bana şey çubuk ver, çubuk. Ne işime yarayacak?
Arkadaşlar bunda demir kılıç var. Arkadaşlar bunda demir kılıç var desem inanır mısınız? İki tek at.
Ah inandık. İnandık. Ah inandık.
Demir kılıcı çıktı mı? Çıkmadı. Demir kılıcı niye çıkmıyor? Demir kılıcı sana mı geldi? Oğlum benim demir kılıcı var.
Hayır, bende hiçbir şey yok.
Siz spawnlara girelim mi?
Oğlum daha hiç güçlenmedik ki. Müslüman.
Aa burada taş varmış.
Taş değil, çakmak taşı o.
Taş. Bak.
Ama suyun içinde. Oğlum her şeyi tekrar yapacağım. Oğlum şey var bana, tahta.
Bana ne? Ben odun kesiyorum. Balta yap bana bir tane tek.
Oğlum hiçbir şey yok ki. Oğlum vurma. Tamam lan.
Arkadaşlar hemen gelip geliyorum. Şaka yaptım arkadaşlar.
Hayır.
Bana bir tane balta yapar mısın abicik? Vurma lan.
Bu arada 12 tane çubuk var üzerimde.
Holy. O bir tane de ok varmış. Ben kendime balta yapacağım. Nereden geliyorsun?
Ay zekalı.
Sopayla döveceğim.
Ben kendime demirden kılıç falan yapacağım.
Nerede demir?
Aman demir diyorum ya.
Allah aşkına demir nerede?
Ya demir değil, taş. Böyle bağırırım bak ben.
Ha.
Çekil ya, ben topluyorum.
Öldürürsem seni çok kötü öldürürüm. Ben gidip kendime balta yapacağım.
Ben kendime set yapacağım.
Demir abi. Sana da yapayım istersen. Yapayım mı?
Ne?
Odun. Ağaç.
Demiyorum.
Balta.
Ben kendime yaparım.
İyi ben de iki tane şey kaldı. Bak şimdi.
Nerede ev, nerede ev?
Arkadaşlar baltamı yaptım ve gidiyorum.
Ben de kazma yapacağım.
Arkadaşlar taş toplamayı çok beceremiyoruz çünkü durmadan akşam oluyor ve ölüyoruz biz.
Çünkü daha hiç güçlenmedik.
Ama arkadaşlar benim
Bizim video dışında bir tane daha serverımız var arkadaşlar. Onda efsane zenginiz. Diamond'mış, altınmış, her şey var arkadaşlar. Ölmeseydik Diamond set olmuştuk şimdiye. Ben ölmeseydim.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. İsterseniz kreatifte yapmayalım o evleri, başka el beceriyle yapalım isterseniz.
Abi git ya.
Arkadaşlar önereceğiniz bir oyun var mı Allah aşkına?
Ben taş topluyorum canım.
Ben de odun.
Kanka ben buradan nasıl çıkacağım acaba?
13 dakika. 13 dakika var. Durdurayım mı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.